Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Özge Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, ben üniversite kimya mezunuyum ama e, bir ara verdim pandemi sürecinde.
Evet. Evet.
Ee, doğal taş takı tasarımla ilgileniyorum.
Aa, takı tasarlıyorsunuz.
Evet.
Kendi markanız var mı?
Yok. Daha başındayız, evet.
Bir tasarlıyorsunuz daha. Harikulade. Peki iş güç dışında neler yapıyorsunuz?
Ee, geziyorum
Hı. En son nereye gezdiniz mesela?
İstanbul içinde. En son nereye gittim?
<laughs> Mecidiyeköy dermiştim.
<laughs> En son şey, Sarıyer tarafı.
<laughs> Evet. Hı, güzel.
Hı hı.
Tamam. Kelimelerle aranız nasıl?
İyi. Takip ediyorum yarışmaları.
Evet.
Seviyorum.
Çok iyi. Biz ne yapalım? Başlayalım mı? Çünkü sizi konuşasınız da yok Özge Hanım.
Başlayalım.
Keskin, net cevaplar.
Biraz heyecan var.
E normal.
Evet.
Ben rahatlatmak için konuşturmaya çalışıyorum zaten. Yalnız mı geldiniz?
Yok, babamla geldim.
Babanızla geldiniz. Babanızı biz tanıyoruz galiba zaten.
Evet, o daha önce yarışmıştı ama elenmişti.
Aynen. Elenmişti.
Evet.
Siz de onun kanını yerde bırakmamak için geldiniz Özge Hanım.
Aynen. <laughs> İntikamını almaya geldim.
<laughs> Ayaklarınıza sağlık. Editörümüzden intikam da alınıyor sevgili izleyenler. Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Etrafı korkutmak veya yasa dışı işler yapmak için bir araya gelen topluluk.
Çete.
Çete doğru cevap. Efendim dört harfli bir diğer istediğimiz cevap gastronomiden geliyormuş. Bakın acıkmaya başladı bizimki. Gelsin bakalım. Simit benzeri susamsız bir tür hamur işi.
Simit benzeri.
Evet. Simit benzeri.
Poğaça, kurabiye.
Simit benzeri. Şekli simite benziyor.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir harf. Ç.
Ha, açma.
Açma doğru cevap. Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime. Bakalım nasıl sorulmuş. Şekline göre pala, kaytan, pos gibi isimlerle anılan yüzdeki kıl birikintisi.
Bıyık.
Bıyık doğru cevap. <laughs> Kıl birikintisi mi diyormuşuz ona biz? Vay be. Beş harflerdeyiz. İngilizce kökenli bir sözcük geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Yiyecekleri korumak ve saklamak için kullanılan metalik renkli ince kağıt.
Folyo.
Folyo doğru cevap. <clears throat> Altı harflerdeyiz. Farsça kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sormuş. Olağanüstü irilikte olan anlamına gelen bir tabir.
Devasa.
Devasa doğru cevap. Ben de Semih diyecektim ki siz doğru cevap verdiniz. Altı harflerle devam ediyoruz. Bir zarf sormaya karar vermiş Güzide editörümüz. Bakalım nasıl sormuş o soruyu acaba? Eski dilde genellikle çoğunlukla anlamına gelen Arapça kökenli bir zarf.
Bir harf alayım.
Tabii.
K.
Ekseri.
Ekseri doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Fransızca kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım sorusu. Herhangi bir müzik aletini büyük ustalıkla çalabilen sanatçı.
Büyük ustalıkla. Bir harf alayım.
Alalım bir tane harf alalım. T.
Virtüöz mü?
Virtüöz doğru cevap. Özge Hanım üç bin dört yüz puanımız var. Ee, gayet iyi bir puan. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. iki dakika kırk yedi saniyede süreniz var. Sürede de gayet iyi durumdayız. on iki harf alabilirsiniz önümüzdeki yedi soru boyunca.
Tamam.
Devam edelim mi? Fena durumda değiliz bence.
Edelim.
Hanımlar beyler yedi harflerle devam ediyoruz. Ee, Farsça ve Arapça kökenli bir birleşik kelime. Birleşik bir kelime sormaya karar vermiş editör. Gelsin bakalım acaba amacı neymiş? Olanlardan hiçbir bilgisi olmayan anlamına gelen bir tabir.
Bir haber mi?
Bir haber doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım nasıl olmuş sorusu bunun acaba. Alg olarak da bilinen klorofilli bitkilerin Türkçe adı.
Hmm. Bir harf alayım.
Aldık efendim. Y. Güzel yerden geldi.
İki kelime miydi?
Evet efendim.
Su yosunu.
Su yosunu doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir kelime sormaya karar vermişiz. Bakalım nasıl sormuşuz biz onu. Büyük ölçüde çok miktarda satış yapan tüccar.
Tüccar.
Büyük ölçüde satış yapıyor.
Bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha alalım. O.
Çok miktarda satış yapan tüccar.
Evet. Yani çok miktarda böyle git.
Ha, toptancı.
Ha, toptancı doğru cevap. Efendim dokuz harflere geçtik. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Yapım eki almış üzerine üstlük gelsin bakalım nasıl sorulmuş. Ortamda gürültü olmama durumu.
Ses, sessizlik.
Tıs. Sessizlik doğru cevap. Tıs mı? Tıs diye ipucu mu olur ya? Dokuz harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevap istiyoruz. Gelsin bakalım. Arzu veya gönüllülük olmadan yapılan.
Hmm, tek kelime miydi?
Tek kelime efendim.
Gönülsüz.
Orada gönül gibi bir şey.
İsteksiz. Bir harf alayım.
Aldık efendim bir tane. D.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. M.
Tek kelimeyle.
Evet efendim.
Gönüllülük olmadan yapılan.
Yani çok yaklaştınız da yoksunluk eki yok zaten.
İsteksiz değil. Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. S.
Ha, istemeden.
İstemeden doğru cevap. on harflilerdeyiz efendim. İki kelime iki harfli mastarla bitiyor. Buyursunlar. Gerçekleri saklamadan doğruyu söyleme.
İki kelimeydi.
Evet.
Gerçekleri saklamadan doğruyu söyleme. Açık vermek mi?
Değil. Gerçekleri dürüst olma doğru cevap.
Dürüst, dürüst olma.
Son soru Fransızca kökenli tek kelime. Buyursunlar. Bakalım neler oluyor. Bir nesnenin, olayın veya durumun farklı açılardan nasıl göründüğünü ifade eden kavram. otuz saniyeniz var.
İki kelime miydi?
Hayır, tek kelime, altı harf alabilirsiniz.
Olayın, durumun farklı açılardan nasıl göründüğünü ifade eder. Bakış açısı değil.
Deyip Fransızca kökenli.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. F.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. P.
Perspektif.
Perspektif doğru cevap. Özge Hanım, perspektif doğru cevabıyla sekiz bin yedi yüz puana ulaşıyorsunuz. Ve Mustafa Bey'in koltuğunu elinden almış oluyorsunuz. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, babanızın intikamını aldınız diyebiliriz bir noktaya kadar.
Bakalım.
Bakalım sizden sonra nasıl ilerleyecek süreç. Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar, beyler, Özge Hanım alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve bir sonraki yarışmacımız geliyor.